Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, umarım hoşunuza gidecek güzel bir video ile karşınızdayım bu arada. İsmini tam okuyamıyorum. Bakery Magnate Beginning diyor. Bir şeyin başlangıcı. Ama Bakery Magnate ne demek onu bilmiyorum. Bir şey mıknatıs mı? Mıknatıs da o şekilde yazılmıyor. Neyse. Gün geçmiyor ki şu çocuk sizlere gün yüzü görmemiş. Efendime söyleyeyim. Daha önce hiç haberinizin olmadığı oyunlar göstermesin. Çok farklı bir oyun. Bir kere denedim. Daha hiç müşteriye falan da bakmadım. Oyunda bir büfemiz var galiba. Büfe işletiyoruz. Bakalım. Bu arada videoma ilk defa geldiysen kanalıma şu an hemen her, şu an şu dakika abone olarak beni desteklemeyi ihmal etme. Ee, bu benim için çok önemli ve bu tarz videoların devam ede- devamı için de beğenirsen çok sevinirim. Ee, devamını o şekilde sağlarız. Çok sağ olun şimdiden. Discord'uma ve canlı yayınlarıma da bekliyorum. Açıklamada ikisinin de linki var. Oyunu başlat. Silinsin. Zaten hiçbir şey yapmadım. bin dokuz yüz doksan. Ne oluyor abi? O <laughs> telif var diye kısa kestim. Ama oyunda niye böyle bir şey var bilemedim. Neyse, birazcık sesini açtım. Kulaklıklı kulaklıkla takılan arkadaşlar için de saygı duruşu. Evet. Şimdi oyunumuza başladık abi. Biz galiba bir şeyler satacağız. Gün bir diyor. Açalım abi etkileşim. İnsanlar gelsin, bir şeyler isteyecekler galiba benden anladığım kadarıyla. Ayarlar. Şuradan sesleri bir tık kısacağım abi. Çok fazla açık olmasın, rahatsız etmesin bize. Oyun tamamıyla Türkçe bu arada, onu söylemeyi unuttum. Ekmeğimiz var, suyumuz var, kola var. Ne bu? Almak, taşımak, bilmem ne. Okey. Bir şeyler teslim edeceğiz, bir şeyler alacağız falan filan. Heh. Buyurun, buyurun, buyurun. Ee, ne zaman gelecekler? İnsanlar geçiyor vallahi. Aa, mailler falan var. Oo, güzel yapılmış bak bu. Hesap numarası, birine para aktarabiliyoruz. Anladığım kadarıyla. Okey. Kontroller birazcık gıcık ama olsun. Şimdi. Buyur abim.
Hmm.
Var mı su? Yuvarlak ekmek. Tamam. Abi suyumuz var. Aldım ama. Ha, cebimizde bir de yuvarlak ekmek. İki tane yuvarlak ekmek. Dayı nereye gidiyorsun? Ebin... Bu yuvarlak ekmek, tamam. Buyur abim. Ulan para kazanamıyoruz. Adam gitti lan. Kimse görmeden şunu yerden alayım ben. O ne abi öyle, çok çirkin bir görüntü. Abicim. Buyurun. Herhalde dışarı koyacağız. Tamam, bekleyelim bakalım müşteriyi. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Buyur abi.
Müşteriyi ben mi çağıracağım buradan? Buyurun buyurun, ekmek var. Abicim sen alacak gibi geliyorsun. Heh.
Ha.
Yuvarlak ekmek, gazoz. Al abi. Yuvarlak ekmek al abi. Bir de su abi, al abi. Yuvarlak ekmek, gazoz, su. Tamam işte. Abicim istediklerin hepsi orada.
Ha.
He, aldı gitti. Var mı su, pide ekmeği? Pide ekmeği gelip galiba. Bir de gazoz. Abicim ama diğer adam şeyi almayı unuttu ya. Var mı? Su, pide ekmeği, gazoz. Tamam, üçünü de verdim. Nasıl rap eksi ya?
Ha.
Ne istiyorsun dayı? Pide ekmeği. Vallahi iki tane ekmek var abi usta. Al sen bunu. Al.
Ha.
He, adamı uzatmamız gerekiyor. Tamam öyle mi? Tamam. E, orada kaldı ürünler. Onları yedirmem kimseye. Ne istiyorsun dayı? Buyur.
Hmm.
Su bir de gazoz. Al dayı. Al dayı. Alman lazım. Dayı vallahi başka nasıl vereyim bilmiyorum.
Hmm.
Eksir hep yiyoruz ya. Ee, yuvarlak ekmek. Tamam verelim abi. Al abi. Biraz yere düştü ama. Çok fazla sıkıntı olacağını düşünmüyorum abi sizin için. Şunu da alabilsem. Hı. Abicim alacak mısın? Lan niye almıyor? Oyun mu bozuk arkadaş? <laughs> Kimse verdiğimiz bir şey almıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Ekmekleri falan yere atıyoruz. Töbe töbe. Hmm, böyle döndürüyoruz eşyaları falan. bir iki üç dört tuşlarıyla. Vallahi bir şey satamadık abi ya. Ya da ben bir şey anlamadım. Yani bir dili İngilizce yapacağım abi, bir saniye. E, gerçi yapamıyoruz burada. Neyse sonra denerim onu ben. Dayı bir şey, bir şey almayacağım mı? Gel satalım ya.
Hiç karlı olmadı vallahi. Rapimiz düşüyor abi. Kötü bir esnafız biz. Cips burada. Yuvarlak ekmek bir tane kaldı. Onu da yerine koyayım ben şuraya hemen. Var ekmek, var ekmek. Hilmi Şahin'e, Hilmi Şahin gibi. O da var internet, var internet diyor ya. Oyun bir tık sıkıcı gibi. Şunu bir kapatayım mesela. İçeride neler var onlara bakalım. Giriliyor. Az önce de girmiştim gerçi de. Mesela bir şeyler sipariş edebiliyorum galiba ben. Ha, burası, buralar dolabım. Ne abi mesela bu? Aha. Bura dükkana geri girdi. Ben dükkana girmek istemiyorum. Her halükarda beni buraya getiriyor. Tamam, sıkıntı yok. Biraz daha satış yapalım. Ama şuradaki şu yere attığımız, efendime söyleyeyim, şunu bir almak istiyorum ya ben. Evet, kolamız orada kaldı ya. Neyse, önemli değil. Önemli değil.
Hmm.
Ee, pide ekmeği bir de gazoz. Abi pide ekmeği dediğin galiba bu. Buyur abi. Gazozun da bu abi. Alacağım mı abi? Aa, bura başka dükkan mı lan? Bura... Aa, he, tamam tamam. Pide ekmeği gazoz. Eksi rap verirsem vallahi bak kapatır giderim bu dükkanı bak. Müşteri bekliyor, hadi dayı hadi.
Oh.
Pide ekmeği, su, yuvarlak ekmek. İki tane yuvarlak ekmek. Çevrilmesi birazcık sıkıntılı. Yuvarlak ekmek bir tane var. Bir tane de su vereyim dayı sana. Al dayı. Lan oraya nasıl düşüreceğim ben onu? Adama vermemiz gerekiyor. İyi de nasıl vereceğim? Atmak. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Adama fırlatacağız şeyi.
Hmm.
Gazoz var dayı. Bak bekle sen şimdi nasıl fırlatıyorum kafana. Yeni öğrendik.
Hmm.
Tamam. Güle güle. Lan oğlum fırlatmamız gerekiyormuş ya.
Hmm.
Var dayı var. Al dayı.
Oh.
Adama kafasına atacaksın şeyi. İyi iyi okey. Okey, öğrenmiş olduk. Onu alamadım. Onu alamadım. O kadar sinirliyim ki şu anda. Ekmek de yerde, tövbe, onu bir kaldırayım ben. Ne istiyorsun dayı?
Oh.
Pide ekmeği, gazoz. Al sana pide ekmeği. Gazoz dediğim bu herhalde senin. Bir de su istiyorsun. Bir tane daha ekmek al.
Oh.
Hadi güle güle. Pide ekmeğimiz kalmadı. Sipariş etmemiz lazım.
Hmm.
Gazoz ee, al abi.
Ee, su, pide ekmeği. Al abi.
Hmm.
Eyvallah. Yolunuz açık olsun.
Hmm.
Su var. Yuvarlak ekmek yok. Maalesef. Şundan yiyin. Yemiyorsunuz. Hmm. Tamam, kapattık abi. Bir şeyimiz kalmadı. Alamam daha fazla. Adamın suratını kapattık ya. Tamam. Mobilya falan değil abi. Biz ee, şey almamız lazım. Ekmek. Ha bak şimdi. on beş tane fiyat yönetimi. Ha, fiyatları buradan. Siparişi nereden geçeceğiz? Tövbe estağfurullah. Ee, kötü kanallar. Reklam hizmeti işler diyor. Geç onu. Brandon merhaba baba. Ben direktör. Beni aradı. Geçen ayın borcunu yarına kadar ödemezsen. Oğlumuz Haylaz. Tamam, tahmin edebileceğin gibi burası senin dükkanın. Müşteri çekmek için satmak için ürünleri vitrine koyun. Ee, dükkanı kapatmak için veya açmak için pencereyi kullan. Tek bilmen gereken bu, gerisini kendine öğreneceksin. Tamam, okey. Biralar bilmem neler, hesap özeti. Bunları satın almışız biz. Şimdi Baboli. Mağaza zinciri falan diyor. Bunları da yapacağız da. Benim şey yapmam lazım. Burası fiyat yönetimi. Fırın makinesi, bilgisayar, bavul. Şimdi bunları geç abi. Şimdilik onlarla işimiz yok da. Bizim aslında burada da işimiz yok. Yani bizim bir şekilde sipariş vermemiz lazım hocam. Kapattık abi. Dükkanı kapattık. Bir şeye gidelim biz. Garaja gidelim. Ürünleri nereden sipariş ettiğimi bulmam lazım geri benim. Onu söyleyeyim. Bulmam gerekiyor yani. Telefon. Bu ne abi? Sipariş listesi. Siparişi yerine getir. Evlere de sipariş alıyoruz bu arada. Wow. Tam şu ışığı yakayım bir ben de. Şimdi bu ne abi? Burası ne? Bak kapı... Kapı bakta mı kaldı yoksa? Bu ne? Çöp kutusu. Oyunu kendin öğreneceksin diyor abi. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Bir ekmek var. Şu, şu sodayı alamazsam ölürüm ben herhalde oradan ya. Aa, bir tane ekmek varmış. Dur çıkar bunu. Gerekirse YouTube'dan falan videosuna bakarım. Bu oyunu geliştiririz abi. Şunu da yerine koyalım. Allah kahretmesin Allah. Fare hassasiyetini birazcık açayım abi. Hareket alanı çok kısıtlı oyunda. Heh, üç, üç. Bismillah, bismillah, bismillah. Tamam, bu da burada kalsın. Bulacağız. Bir iki müşteri daha gelsin. Bunları da satalım. Elimizdekiler. Şunu almak istiyorum. Ah, aldım lan.
Ha.
Buyur abi. Su var. Al abi. Al abi.
Hmm.
Güzel para yapıyoruz bu arada, ben size söyleyeyim. Etkileşim. Vitrine koyarsak bunu satarız muhtemelen. Ne diyorsunuz? Bu süt. İçeride şey varmış, gazoz varmış. Bay hoş geldin. Yuvarlak ekmeğimiz yok abi ama gazoz verebilirim sana. Ee, yuvarlak ekmek yok. Geç abi, bekleme yapma. Bekleme yapma. Bunlar bozuluyordur kesin. Abi yuvarlak ekmek yok, gözünü sevdiğim. Eksir verme bak bana. Verme. Yuvarlak ekmek yok dayı. Yok. Yok yok vallahi yok. Orada bir şey var la. Ona bakacağız. Dayı yuvarlak ekmek yok. Eksir hep yiyeceğiz şimdi var ya. Ürün de bulundurmak zorundayız. İnanılmaz ya. Cips var. Cips vereyim. Aa, bundan var. Yok yemiyorsun sen ondan. Tamam yok vallahi dayı. Oğlum yok, nasıl diyeceğim ben buna? Sinir oldum bak. Yok yok git hadi. Git git. Heh. Gazoz gazoz su. Vallahi suyum yok dayı da. Sana bir gazoz vereyim. Bir gazoz daha istiyorsun sen. Suyum da kalmadı inan ki ya. Bakayım. Dayı yok vallahi. Yok başka yok hadi. Başka kapıya anam. Müşteriler kuyruk oldu, kuyruk bildiğin. Şu elimizdeki ürünleri satabilsek keşke şimdi. Hep gelse şu yedi tane gazoz istese mesela. iki, dört, altı, yediymiş lan vallahi tam da. Burada da var gerçi. Ekmek istemiyorsun inşallah. Yuvarlak ekmek yok dayı. Vallahi yok. Bizim acilen sipariş girmeyi öğrenmemiz lazım abi. Abi sana yok nasıl diyebilirim? Su va- su yok, su yok. Gazoz vereyim. Yok. Yemedim. Ben şey yaptım mı? Tamam kapatayım ben bu kapıyı. Şimdi bu bilgisayarı kullanarak bir nasıl sipariş yönetimi yapacağımı göstermem lazım. Bura neydi? Tarayıcı Shopnet. Heh. Abi işte buradan sipariş veriliyormuş. on tane bundan normal ekmek. Gerçi pide ekmeği gidiyor burada. Ee, bir on tane bundan. Abi order morder. Ee, su lazım. Bir yirmi tane su. Tabanca. Tabanca derken. Vallahi nasıl sipariş verileceğini buldum ya. Dur bakayım. Dayı. Gittiniz mi? Gidin.
Aa, siparişler burada la. E. Tamam, kapısı nerede buranın? Nasıl gireceğim içeri? Bunu aldık. Sıkıntı yok. Tamam. Şunu da alabiliriz aynı şekilde. Sıkıntı yok. Ekmeğimiz falan onun için. Ama oraya nasıl gideceğim ben? R. Depodakini dükkana götür mü oluyor? Kesin bunun başka bir yöntemi var ha, ben size söyleyeyim. Aç babuş. Çözeceğiz. Çözeceğiz abi. Burası depo. Tamam mı? Depo. Şimdi depodaki malları ben nereye indireceğim? Burası... Ha, tamam. Tamam, burada iki tane oluyor ya. Okey. Seyret. Seyredin kardeşinize. Yanlış yaptık. Şöyle yapacağız. Şimdi depoya gideceğiz. Şu kamyon benim kamyon. Yani buradan alacağım, buraya koyacağım. Çok mantıklı değil mi? Ben de aynen öyle düşünmüştüm arkadaşlar. İç sesinizi duydum yani bildiğin şu anda. Ekmeğimi, yuvarlak ekmeğimi de aldım. Kapılarımı kapattım. Bu aynen bak owned yazıyor zaten. Bunu da böyle yaptık. Şimdi dükkana geldik. Hop, gördünüz mü? <laughs> Bu malları bir tezgaha dizelim ya. Dizelim abi. Oh. Dolabın sesi de maşallah abi maşallah. Dur, kapıyı hemen açmayalım şimdi, bekleyin. Mouse daha fazla aşağı inmiyor maalesef. Kullanım birazcık sıkıntılı. O yüzden idare edeceğiz onunla birazcık. Üst üste koysak da olur değil mi? Hmm, boş kutuları falan da bir ayar yap çekmemiz lazım ona. Ben size söyleyeyim. Yoksa çok karışır. Oyunu beraber çözüyoruz. Farkında farkındaysanız. Söylemiştim daha önce de bu tarz oyunu oynarsak beraber çözeceğiz diye. Ya da beraber çözemeyeceğiz diye.
Sen şurada dur abi. Biz bir kapıyı açalım ya. Suyumuz falan var. Suyu da böyle satayım doğrudan. Heh. Buyurun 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 buyurun. Silah milah da satmaya başlarız. Bakın ne kadar isterseniz o kadar e, ikinci bölüm, üçüncü bölüm gelir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim ben. Evet. Buyur abi. Ekmek geldi bak, sıcak sıcak, taze taze. Saat sabah altı zaten. Gün bir. Herhalde akşam altı. Dayılar hiç alası yok. Aç babuş. Şu sütleri kaldıralım. Oyun tatlıymış ama ben sevdim. Şu dışarıyı falan nasıl temizleyeceğiz abi? Dükkan pis. Mesela pisleniyor. Benim dışarı çıkmam lazım. Mesela onu deneyelim önce bir. Garajda bir işim yok. Bu ne abi? Evden bir şeyler. Dükkanın dışını temizlememiz gerekiyor abi. Burada etkileşeceğim bu var. Bu dolaplarla etkileşime geçebiliyorum. Depo olarak kullanabileceğim. Burası benim depom, anladım. Anladım abi. Kapılar falan açılıyor mu? Yok. Bunlar açılmıyor. Sıkıntı yok. Ee, şuradan bu ne abi mesela? Ona bir daha bakayım. Geç. Siparişimiz yok. Bu ne? Burası dükkan. Tamam, az daha satış yapalım. Sonra videomuzu bitirelim. Çözeceğim bu olayı. Silah milah da satmaya başlayacağız ilerleyen zamanlarda. Şimdi daha ilk, ilk, ilk defa girdim ben oyuna. Biliyorsunuz işte sizlere ilk izlenişi vermeye çalışıyorum. Hoşunuza giderse alıp oynayabilirsiniz siz de. Açıklamaya koyar mıyım linkini bilmiyorum ama oyunun isminden aratabilirsiniz. Başlıkta ya da açıklamada vardır oyun ismi. Eklemişimdir muhakkak. Buyurun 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 buyurun. Abi ekmek verelim. Oğlum bu dışarı nasıl temizleyeceğiz lan? Müşteri gelmiyor anasını satayım. Hesap numarası bilmem ne. Aa, çocuğa keşke para yollasaydık ya. Oluştur. Konferans oluşturma. Deneme. Yok. Bakkallar Cemiyeti. Şifre bir iki üç. Ha.
Dayı bir şey alacağım mı? Oğlum niye almıyor lan bu insanlar? Ya da yatıp uyumamız mı gerekiyor bizim? Sabah olması için. Sabah mı değil saat ya da gece mi şu anda? O yüzden mi gelmiyorlar? Aç abi. Gel abi. Var abi var var var. Canlı yerim al. Hadi görüşürük. Geliyor. Müşteri akacak. Bir tane geldi gerçi daha da. Bir heyecan yaptık yani. Heh. Gazoz var dayı. Al. Eyvallah. Güzel satıyoruz bak bunları. Gazoz var dayı al. Ulan hani ekmek almıyorsunuz, ne oldu? Müşteri yolu gözlüyorum şu anda. Adamlar yok baba, tadı yok. Esnaflığın tadı yok. Mağaza zinciri almak. Ha, bin dokuz yüz dolar vermemiz gerekiyormuş. Raf lazım. Azerbaycan halısı derken Türk halısı. Allah Allah. Ha ha. Dayı geliyorum bir dakika. Yuvarlak ekmek var. İki tane. Al. Eyvallah. Görüşürüz. Gazoz, yuvarlak ekmek, pide ekmeği. Al abi. Al gazoz. Sizin midenize. Eyvallah, Allah'a emanet olun. Gel abi. Gazoz var. Yuvarlak ekmek var. Tekrar gazoz var. Bir daha su var. Al dayı. Adama fırlatma yöntemiyle vermem garip bir olay. Yuvarlak ekmek var abi. Buyur abi. Eyvallah abi. Görüşürüz. Dayı bir salın beni ya. Bir bilgisayara takılama. Yuvarlak ekmek. Başka. Ha. Var var dayı var. Al. Ben bitti zannettim de varmış yani. Dükkan da bayağı kirlendi ha. Bak şimdi geçeceğim, şimdi şu müşteri gelecek. Gelmedi. Bilgisayara geçeyim. Kesin müşteri gelecek. Temizleme solüsyonu. Temizleme solüsyonu derken atomizer. Dur bakacağız, ona bakacağız. Yuvarlak ekmek var dayı. Pide ekmeği de var dayı. Diğer pide ekmeği de var dayı. Kendine iyi bak. Var ekmek, var ekmek, var ekmek. Buyurun, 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 buyurun. Zor abi, esnaflık zor. Ürünleri dizelim ya.
Şu hizalama olayı birazcık sıkıntı bu oyunda. Onu söyleyeyim ekmeklerde. Bir türlü rayına oturtamadım. Bir üçüncüde dik çıkıyor. Bir iki yan döndürüyor falan. Garip. Çözemedim. Ama çözeceğiz.
Ha.
Buyur dayı. Var su var. İki tane mi? Al.
Ha.
Eyvallah dayı. Bizi puanlamayı unutma. Yeni bir güne başladık.
Hmm.
Pide ekmeği. Al abi. Al sana su. Bir tane daha su.
Hmm.
Görüşürüz dayı. Allah'a emanet ol. Yedikçe bizi hatırlayın. Ailenizin ekmekçisi. Hop havada tutarım işte, gördün mü? <laughs> Lan var ya. Lan hadi bakayım.
Ha.
Su var dayı, bir dakika bekleteceğim. Bir tane daha mı su? Al dayı.
Hmm.
Burada ekmek ve su satılıyor abi. Belki de dükkana diğer ürünleri getirsem onlar da satılacak. Yani bilemezsin gerçi de. Dışarı attık la. Bildiğin fırlattın gerçi, yani senin atan. Bir tane su zarardayız abi. Buyur dayı.
Hmm.
Yuvarlak ekmek var. Gazozumuz var. Gazozlu yuvarlak ekmeği yani.
Hmm.
Gerçi gazozu giderken içecektir o. Niye sorguluyorum ki? Sanki ben markete gidince çok farklı bir şey yapıyorum. Hemen oradan bir kaprisan.
Hmm.
Yuvarlak ekmek sonuncuyu sattım.
Oh.
Evet, başka yuvarlak ekmek isteyen çıkarsa sıçtık. Ayar. Aldım.
Hmm.
Dayı su var. Ee, pide ekmeği de var ama yuvarlak ekmek yok. İstersen bu pide ekmeğinden iki tane vereyim. İstemiyorsun. Tamam dayı. O da bana attı. Gördünüz mü? Yok başka. Almak istersen buyur. Almıyorum. Yuvarlak ekmek yok vallahi. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunumuz gayet troll. Ee, bence güzel. Kötü de değil. Devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. İkinci bölümde çekeriz. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Yine açıklamadaki linklerden, kusura bakmayın ağzımda yarı çıkmış. Peltek konuşuyorum biraz. Ee, görüşürüz. Allah'a emanet olun.